Kiminle asla sevgili olmazsın?
Herkesle sevgili olanla.
Nereli olduğunu üç kelimeyle bana anlatır mısın?
Mevlana, etli ekmek, pilav.
Misafirliğe gittiğinde yaptığın en büyük pislik neydi?
Tuvalete girmek.
Misafirliğe gittiğinde yaşadığın veya yaptığın en berbat pislik neydi?
Burnumu karıştırıp koltuğun altına sürmüş.
Peki gelecekteki kaynanana ne demek istersin?
Allah belasını versin. Şimdi de kaynanam olmasın.
Neden?
Ne gereği var ya?
Kızı kimden isteyeceksin?
Babasından.
Hadi babası da öldüyse?
Tamam, direkt alırız düğünsüz.
Dayısı vermez.
Kaçırırız.
Peşine düşerlerse?
Yurt dışına çıkarız.
Ha, yurt dışına çıkacaksın. Para bol o zaman. Peki Z kuşağı olarak ne söylemek istersin?
Artık uyanın.
Gelecekteki kaynanana ne söylemek isterdin?
Vallahi abi hiçbir şey söylemek istemiyorum. Evlenmeyeceğim zaten ya.
Son doğum gününde aldığın en berbat hediye neydi?
Her zaman doğum günümü kendim kutladığım için
Bu zamana kadar aldığın en ilginç mesaj neydi?
seni seviyorum Kerim.
Acilen satışı yasaklansın dediğin şey var mı?
Bonsai.
Temin edebiliyor musun?
Yasaklansın abi, satılmaz.
Yani gördüğün en ilginç şey nedir?
<laughs> Arkadaşım. Bak.
Nereli olduğunu üç kelimeyle bana anlatır mısın?
Nereli oldum? Üç kelimeyle. Mevlana.
Evet.
Sonra Konya'nın neyi meşhur ki? <laughs> Etli ekmek.
Yolda yürüyen insanlar diyebilir miyiz?
Aynen ortasına <laughs> ayırıyorlar.
Eski sevgiline bir lakap takmış olsaydın ne takardın?
<laughs> Maymun.
Neden maymun?
İşte ona benziyor.
Şimdi orangutan mı şempanze mi?
<laughs> İkisi de olabilir.
Şimdi biri kıllı, biri çok az kıllı.
Hangisi çok az kıllı? <laughs>
Onu bilmen gerekiyor. Peki kıllı mı kılsız mı?
Kılsız.
Neden?
<laughs> İşte.
Büyük mü küçük mü?
<laughs> Bunu sorma.
Tamam.
Gittim abi. 8.30'da gittim, okulumdaydım. Beni sahneye çağırdı müdürüm. Okula almadılar beni. Giremedim okula.
Sebebi?
Sebebi sakallarım biraz uzundu. Dedi git dedi. Bugün benden izinlisin dedi. Yarın öğrenci gibi gel dedi bana. Kızdı. Gönderdi beni okuldan. <laughs> Ben de giremedim. Hocam dedim bir lavaboya gireyim en azından okula dedim. Yok dedi, girme dedi. Onu da göndermedi. Çıktım gittim okuldan sonra.
Peki bunu söyleyen kişi öğretmen gibi miydi?
Yok, müdür.
Yok, demek istediğim sana öğrenci gibi gel diyen insan müdür gibi miydi?
Yani müdür gibiydi ya. Ama biraz hani oraya çağırıp da söylemesi hoş olmadı tabii ki.
Peki umduğun şeyler bu yıl var mı?
Yok ya, hiç umduğum şeyler yok. Zaten haksızlık oluyor. Tekrar olacağına eminim. Okulumuz zaten spor.
Ne okuyorsun? Spor bilimleri?
Spor bilimleri değil, spor lisesi.
Spor lisesi.
Aynen. İnşallah.
Kaçıncı sınıf?
Sınıfta kaldım, lise 3 normalde.
Lise 3.
Aynen.
Üniversite düşünüyor musun?
Düşünüyorum. İnşallah BSU'ya tutturup polislik düşünüyorum. Ama böyle giderse biraz zor ya. Hocalar almıyor okula beni. Sakallar olunca almıyorlar.
Yok, orada sorun yok. Üniversitede sorun yok.
Ya üniversite serbest de bura biraz sıkıyor ya. Bir de bizim okulumuz biraz da sıkıyor. Disiplinli bir okul, o yüzden.
Erkek lisesi mi orası?
Yok, erkek lisesi değil normalde, karışık bir lise ama bizim müdürlerimiz orayı erkek lisesiyle kız lisesine çevirdi. Kızlar 3. katta ders alıyor. Biz 1. katta alıyoruz. 2. katta müdürler var ve boş. Öyle. Yani İmam Hatip'e çevirdiler. Normalde karışık bir yerde. Karışık bir okulda.
Peki İmam Hatip olmasını istiyor muydun sen?
İstemiyordum abi. Hani sadece karşı cins açısından bakılması değil de mesela kız sınıflarına gelince öğretmenlerimiz daha bir ilgili davranıyor. Bizim sınıflarımıza gelince hani hurra diyor. Spora salıyor bizi. Diyorlar ki gidin maç yapın. O kızları indiriyorlar aşağıda antrenman yaptırıyorlar. Yaptırıyorlar ediyorlar. Hani ben ayrımcılık tabii ki oluyor ya. Herkes yapıyor ayrımcılığı. Müdür olsun, hocaları olsun, çalışkan çalışmayan olsun falan. Çok ayrımcılık oluyor yani.
Peki, teşekkür ederiz. Vaktini ayırdın.
Biz teşekkür ederiz.
Aldığın en berbat hediye neydi?
Hediye almadım ya abi. <laughs>
Bana bir duvar yazısı söyler misin?
Sana bir duvar yazısı söylesem. Abi ölüm bir zulümse koyum götüne gülümse vardı duvar yazısı olarak.
Nereli olduğunu üç kelimeyle bana anlatır mısın?
Etli ekmek, yobaz, geri kafalı. Güzel.
Bize bir ilginç ses çıkartabilir misin? Kiminle asla sevgili olmazdın?
Kimle asla sevgili olmazdım? Erkek arkadaşlarımla olmazdım tabii yani.
Peki.
Yalan bu arada, olur abi, yeminle olur ya.
Misafirliğe gittiğinde yaptığın en büyük pislik neydi?
Pislik yapmadım abi şu ana kadar.
Düşün.
Yok abi, o kadar şey yapmadım.
Vardır bir şey.
Gaz çıkarmak falan vardır ya illa.
Yok ya. Ya aynen. Gaz çıkarmışımdır.
Peki Hakan Ünsal sakatlanmış olsaydı onu sedyeyle kim taşırdı?
Hakan Ünsal kim abi, ben bilmiyorum ki.
Yani Hakan Ünsal diye birisi.
Kim taşırdı? Sağlık görevlileri taşırdı.
Bilemedin, Hakan Taşıyan.